Arkadaşlar, bugün sizlerle GTA Turkey Mod hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA Turkey Mod oynuyoruz. Ve çok güzel bir video olacağını umut ediyorum ve hemen videoya başlıyorum. Evet, şu arabayı alalım biz. Sweet'in arabası biliyorsunuz ki bu. Ama bu göreve gitmeyeceğim ben. Şu yan tamam. Dacia. Sweet Dacia araba almış lan. Helal sana Sweet. Evet. Dacia kullan. Burada arkadaşlar Instagram hesabını takip etmeyi de unutmayın. Yunus12E Instagram hesabım. Bunu takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdik Allah'ım neydi günahı? Açık lan beyinsiz ya. O senin Dacia. Oha. Adamda kürek var. Gel lan adam sandım. Adam sandım lan. Arabanı parçalarım senin ha. Şerefsiz. Allah polis varmış. Ulan kafanıza kafanıza geçiririm bunu. Kafana geçireceğim. Kafana. Of ne mi geçirdim lan. Oy oy. Anam geçiremedim. Geçiremedim. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Adam çok la, ben kürekle dalıyorum ya. Bir adam beni dövüyordu az daha. Ama canım gitmiyor. Neden ki?